Mümü yatırımcı. Bu arada sevgili dostlar, İzmir'e herkese selamlar olsun. Biz İzmir'e geldik. İzmir'e seyir yapacağız. Konuşacağız, seyir yapacağız. Yeni filmimiz aklımızda. Ama eski filmimiz kapattılar arkadaşlar. Biz de ne yapıyoruz? Yeni filmimiz geçtik. Ama yeni filmimiz ismimiz ve verimiz ama vardığı zaman bir yazı insan bize yazıyor. Bir yazı seyre yazıyor. Ama biz hala devam ediyoruz. Ama devam etmek için ne yapacağız? Sevgili dostlar, iyilik nesi yapacağız? Üzümü yok. Bazı üzümler size hatalar yapıyorlar. Yanlış insanlar var. Bazı insanlar şey yapıyor. Anlıyor arkadaşlar. Biz şimdi yeni filmlerinde çalışmaya başlayacağız. Ama nasıl çalışmaya başlayacağız? Bazı insanlar şey yapıyorlar. Şikayet ediyorlar. Şey yapıyorlar. Ama bir filme araştırın. Araştırın yapın. Şey yapın. Sevgili dostlar, şimdi konuyu kapatıyoruz. Günü güzel şeyler var. Öz altın çok güzel yerde. Öz altın almak için ne yapacağız? Ne yapacağız? Hemen bütün basacağız. Bazı üzümler bir bakıyor. Öz altın nasıl çıkacak? Nasıl şey yapacak? Cuma günü altın çok düştü. Ama biz ne yaptık? Bekledik. Zaman bekledik. Şimdi zaman geldi arkadaşlar. Öz altın zaman geldi. Bir baktığın zaman öz altın ne kadar? 2281 senedir. Ben böyle gördüm. Arkadaşlar şimdi güzel yerde. Ama öz altın almak için ne yapacağız? Her zaman birlikte hareket edeceğiz. Her zaman birlikte yol alacağız. Küçük altımızda hadi gelin size ne güzel şeyler yapacağız. Bir bakın. Öz altın ne demek? Öz altın firma demek. Öz altın bizim firmamız.
Artık biz de ne yapıyoruz? Öz altın şeylere bakıyoruz. Ama öz altın alın, kazanın. Bilgiyi alın, kazanın. Bilgisiz olmaz. Bazı insan üç katçı, bazı insan şey yapıyor. Ama biz de her zaman şey yapıyoruz. Şimdi öz altın daha düştü. Düştüğü zaman ne yapacağız? Düştüğü zaman şeye baksınız. Aa, ne güzel yerler geldi. Bazısı çıkacak kesin. Bekliyoruz. Ama bekliyoruz. Bazısı çıkacak. Sevgili dostlar. Çıkmazsa kadın kadın yarısı çıkacak. Bir aylık şey olmuş. Düştü. Ama bir aylık olduğu zaman bütün uzmanlar bir bakıyor öz altına. Dün cuma günü öz altın insanın tek kazandı. Düştü biraz. Herkes şeye bastı. Aa ne güzel. Sevgili dostlar, bizi izleyin. Abone olun. Her zaman bilgilerin, her zaman dersler, eğitimler vardır. Ama nasıl eğitim? Bilgiler vardır. Biz öz altına bakıyoruz. Başka ürünlere bakmıyoruz. Ve öz altın her zaman değerli. Bir de benzin şeylere bakıyoruz. Dolar gaza bakıyoruz. İnsan bir saygı gösteriyor, sevgi gösteriyoruz. Ama biz mümin yatırımcı olarak sizi saygıyla, sevgiyle diyoruz. Gelin, ben destek edin. Bütün filminiz hoş kalkardın sevgili dostlar. Beni tanıyanlara hadi kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bir de benim için şeyler yapmışlar. Dava açmışlar benim için. Şikayet etmişler. Böyle şey varmışlar. Ben bekliyorum. Ben sonucu bekliyorum arkadaşlar. Eda etsin. Dalga geçmeyin biraz. Bazı insan dalga geçiyorlar. Ama biz dalga geçmiyoruz. Hadi kendinize bakın. Görüşmek üzere.